Karahan geliyor. Mükemmel burada bak kaleci. Aynı güzellikte çıkarıyor. Evet, Taner geliyor. Taner geliyor. Taner.
Her zaman aynı yere. doksana çarpsa var ya.
Faruk yedi numarasıyla Faruk mükemmel kurtarış.
Ben dedim.
Hem güzel vuruş hem de mükemmel kurtarış.
Evet, Manisa Tarzanı geliyor. Manisa Tarzanı.
Ya böyle bir şey yok ya.
Oy! Siirt'in gururu. Evet, Karahan geliyor tekrardan. Karahan.
Gol.
Mükemmel ama. Çok da mükemmel sayılmaz. Taner. Bakalım gol orucunu bozacak mı? Olmadı.
Cihangir.
yedi numara Faruk güzel vuruş, kaleci mükemmel çıkardı.
Ama kaleci de iyi ha. Oğlum kaleci doksana zıplıyor. İyi yani.
Evet, Manisa Tarzanı tekrardan geliyor.
Bu sefer dışarı vuracak kesin.
Manisa Tarzanı bu sefer atabilir. İnanılmaz ve ve gol mü? Evet, gol. Mükemmel gol, yemin ediyorum.
Böyle.
Karahan geliyor. Çok açıldı, çok gerildi. Vurdu kaleci.
Üstüne vurdu kaleci.
Taner geliyor bu sefer.
Hadi Taner, güzel vuruş bekliyoruz.
Taner gol orucunu bozacak mı?
Hadi be Taner. Taner yeter ya.
Taner gene dağlara taşlara atıyor.
Hani vuracaksın bunun gibi? Faruk abi hadi be, bir gol bekleriz. Faruk abi vurdu, kaleci kaleci kaleci.
Manisa Tarzanı. Mami vurdu.
Gol oldu.
Da, dama ecstasy, da, dama ecstasy.